Evet, şimdi asıl konumuza geldik. O da nedir? Hukuki işlemlerde temsil. Şimdiye kadar kendi işlemlerimizi hep kendimiz yapmıştık. Mesela canımız kahve istedi, gidip kahveyi kendimiz aldık. Peki ama bir arkadaşımızı yollayıp aldırırsak o zaman nasıl olacak? Ya da arkadaşımız gitti kendiliğinden bize kahve aldı. Peki o nasıl olacak? Şimdi de buraya geldik. Temsil hayatın her alanında, bilhassa ticaret hayatında çok gördüğümüz bir yetkidir. Avukatlar mesela arkadaşlar ne yaparlar? Mahkemeler önünde müvekkillerini temsil ederler. Muhasebeciler vergi dairelerinde mükelleflerini temsil ederler. Her türlü hukuki işlemde temsili kullanabiliriz. Bunu temsil yoluyla yapabiliriz. Bu böyle olduğu gibi bir de bazı işlemlerde bizzat yapmak yerine temsil ile bunları yapmak daha yaygındır. Şimdi bunu basit bir örnek üstünden görelim. Diyelim ki üniversiteyi kazandınız, başka bir şehirde ne olacak? Ev tutulacak. Babanız gitti bir emlakçıya, bana dedi böyle böyle bir daire tut ve ona bir yetki verdi. Temsil yetkisi işte böyle olur arkadaşlar. Bu nedir? Tek taraflı olarak verilir. Tek taraflı bir yetkidir. Yalnız bakın birazdan da göreceğiz zaten, yine tek taraflı olarak geri alınabilir. Şimdi o zaman bu emlakçı neden senin işinle uğraşsın? Değil mi? Hocam diyeceksin ki o bunun işi zaten. Evet, işi bu. Ve bu işin karşılığında ne alacak? Babandan para alacak. Peki neye göre? Bakın arkadaşlar, temsil yetkisinin altında daima bir sözleşme ilişkisi yatar. Bu bazen emlakçıdaki gibi tellallık olur. Bazen de bilhassa avukatlık, muhasebecilik gibi işlerde vekalet sözleşmesi olur ya da hizmet sözleşmesi olur ya da pek çok şey olabilir. İşte onların arasındaki bu ilişkiye iç ilişki denir. O sözleşmeleri ileride ayrıca göreceğiz. Ama şimdi neredeyiz? Dış ilişkideyiz. Temsil yetkisindeyiz. Yani bu gördüğünüz tek taraflı beyaz oktayız. Konumuz bu. Şimdi bu sizin emlakçı gitti ve bir ev buldu. Ne yapacak? Emlakçılar normal şartlarda müşterileri adına kira sözleşmesi yapmazlar. Müşteriye haber verir, o gelir bizzat imzalar. Ama diyelim ki bu örneğimiz açısından baban adına sözleşmeyi emlakçı imzalayacak olsun. Şimdi mesela ticari kiralarda ve yabancı kişiler için yapılan kiralarda emlakçının imzalayabildiğinizi de görebiliyoruz biz zaten. Değil mi? Mesela Katarlı burada ne yapıyor? Birini yetkilendiriyor. Adam gidiyor onun adına 100 tane daire alıyor, kiralıyor vesaire. Arkadaşlar eğer bu şekilde olacaksa bu emlakçıya senin yetkin var mı diye sorarlar. Çünkü neden? Şimdi bakın, bu kira sözleşmesi kiminle kimin arasında kuruluyor? Babanla mal sahibi, değil mi? Temsil olunanla yani üçüncü kişi arasında kuruluyor.
Bakın emlakçı bu sözleşmenin tarafı mı? Hayır değil. Yani kirayı kim ödeyecek? Baban ödeyecek. Emlakçı ödemeyecek. Emlakçı ne yapıyor burada? Bu sözleşmeye baban adına onu temsilen imza atıyor. Onun için işte senin yetkin var mı diye sorarlar. Temsil kısaca budur arkadaşlar. Şimdi biraz detaylarını görelim. Bakalım kanun bu konuda ne demiş? İlk maddeyi gördük zaten bunları anlatırken. Sözleşme temsil olunanla üçüncü kişi arasında kurulur dedik. Öyle olduğuna göre o zaman kimi bağlıyor? Temsil olunanı bağlıyor. Sözleşmeden doğan haklar ve borçlar doğrudan doğruya temsil olunana ait oluyor. Birincisi bu. İkincisi temsilin kapsamı hakkında, yani temsilcinin nelere yetkisi vardır, nelere yetkisi yoktur. Demin bir hukuki işlemle temsilci atamıştık. Eğer böyle olursa temsil yetkisi de gayet tabii o hukuki işlemle belirlenir. Sınırları orada çizilir. Ama bakın üçüncü kişilere bildirilmişse ki bilhassa ticaret hukukunda bu yapılabilir. Şu şu kişiler bizim temsilcimizdir. Şu şu işlemleri yapmakla yetkilidir diye bildirimler yapılır. O zaman bakın bildirim son derece önemli olur. Yanı sıra bir de kanundan doğan temsil ilişkileri vardır. Mesela temel hukukta gördük, küçüklerin ve kısıtların nesi vardı? Kanuni temsilcileri vardı. Başka ne vardı? Kamu hukukundan doğan temsil vardı. İşte kamu hukuku tüzel kişilerin temsili. İşte bunlar da yine ilgili kanunlara tabidir. O kanunlara bakarız. Temsilcinin neye yetkisi var, neye yetkisi yok. Bunlar hep orada yazarlar. Devam edelim. 42. madde temsil yetkisinin sınırlanması ve geri alınması hakkında. Demin ne yaptık? Temsil yetkisini tek taraflı bir okla gösterdik. Yani tek taraflı verildiği gibi aynı şekilde geri de alınabilir. Ve bu yetki mutlaktır arkadaşlar. Bakın ne yazıyor kanunda? Temsil olunan bundan feragat edemez. Ederse geçersizdir. Çünkü neden? Adam bizim adımıza işlem yapıyor. Yaptığı işlemle bizi borç altına sokuyor. Bu işin şakası olmaz. Bakın aynı zamanda sınırlamanın da mümkün olduğunu söylüyor kanun. Evet, bu da böyledir ve yine aynı sebepten dolayı böyledir. Ama bu sınırlama meselesinin pek çok kanuni sınırlaması, istisnası vardır. Bunun örneklerini de ticaret hukukunda çok göreceğiz. Ticari temsilciler ve organ temsilcilerin yetkisini bunlar kanunda özel olarak düzenlenir ve bu yetkileri kafanıza göre sınırlayamazsınız. Nasıl sınırlayabileceğiniz kanunda yazar. Çünkü neden? Bu da üçüncü kişilerin güvenini korumak için böyledir. Şimdilik bu kadarını bilseniz yeterli. Diğer hükümde de ne diyor peki? Sınırlama ve geri almada taraflar arasındaki iç ilişkiden doğan haklar saklıdır diyor.
Bakın dönelim geriye. Evet, demin görmüştük. Tarafların arasında temsil ilişkisinden başka ne vardı? Bir de sözleşme vardı. İç ilişki o ayrıydı. Mesela ben bir avukatım diyelim. Adamın birinin davasını aldım. Yıllarca takip ettim. Büyük de bir davaydı ve işi de başarıyla sona getirdim. Tam son aşamada bu kişi kalktı beni azletti. Senin temsil yetkini geri alıyorum dedi. Neden diye sordum. Çünkü dedi kaşının üstünde gözüm var. Çünkü canım öyle istedi dedi. Peki bunu yapabilir mi? Tabii ki yapar. Temsil yetkisini geri alabilir. Bu onun en tabii hakkı. Peki benim param ne olacak? Ben bu adamın işini yıllarca yaptım. O ayrı konu arkadaşlar. Bakın onu da sarı okla gösterdik. Tabii ki paramı alırım. Canına bile okurum. Çünkü neden? Deminki madde öyle diyor. İç ilişkiden doğan haklar ayrıdır, saklıdır diyor. Şimdi geçelim. Bu temsil yetkisinin geri alınması iyi niyetli üçüncü kişiler açısından önemli bir konudur. Onun için de bakın farklı farklı maddelerde düzenlenmiştir. Demin de görmüştük. Eğer üçüncü kişilere bu kişi benim temsilcimdir, şu yetkilere sahiptir diye bir bildirim yapılmışsa temsil yetkisinin geri alındığı da ya da sınırlandığı da bildirilmelidir. Yoksa ne olur? Üçüncü kişi buna bilemez. Nereden bilsin? Diyelim ki mesela bir tahsilat memurunuz var. Bütün müşterilerinize söylediniz ve dediniz ki bu kişi benim adıma para tahsil edebilir. Ondan sonra da o kişiyi kovdunuz. Adam da kızdı. Ertesi gün ne kadar müşteriniz varsa onlara gitti ve hepsinden sizin adınıza para tahsil etti. Ne olacak şimdi? Geçmiş olsun arkadaşlar. O müşteriler senin ne yaptığını bilemez ki. Onlara bildirmen gerekir. Değil mi? Başka ne yapman gerekir? Bu temsilcinin eline bir yetki belgesi verdiysen ki ticaret hukukunda göreceğiz, imza sirküleri denen belgeler çıkarılır bunlar için. O zaman o temsil yetkisini geri aldıysan yetki belgesini de geri alacaksın. Diyelim ki vermiyor belgeyi. O zaman da bunun iptali için çeşitli usuller vardır. Onları işletirsiniz ama üçüncü kişilere eğer bildirim yapıldıysa her halükarda yetkinin geri alındığı da gene aynı üçüncü kişilere bildirilmelidir. Bu arada bu anlattığımız şeyler hep iyi niyetli üçüncü kişi hakkındadır. Eğer üçüncü kişi iyi niyetli değilse bakın o ayrı. Şimdi mesela demek ki tahsilat memuru yetki belgesini getirip size vermedi. Sonra da gitti bir müşterinize. O müşteri de size gıcık oluyor diyelim. Dedi ki durum böyle böyle. Gel dedi seninle bir oyun oynayalım. Gitti onun adına, onunla sizin adınıza bir sözleşme yaptı ve sizi borçlandırdı. Ya da sizin adınıza ondan para tahsil etti. Bakın bundan bahsetmiyoruz. O tür işlemler sizi bağlamaz. Ama buradaki kurallara tabii uymuş olmanız kaydıyla. Şimdi de geldik yetkisiz temsile. Bakın 46 ve 47. maddeler birazcık karışık gelebilir, onun için gene çizgi filme geri döndük.
Şimdi diyelim ki yetkisiz bir temsilci BioNTech adına örneğin geldi bizim bir Türk şirketiyle 1 milyon doz korona aşısı için bir sözleşme yaptı. Yani ne var? Bakın ortada bir satış sözleşmesi. Satıcı kim? Temsil olunan. Alıcı kim peki? Bakın o da üçüncü kişi. Sözleşme bu ikisinin arasında. Temsil böyle oluyordu değil mi? Temsilci bu sözleşmenin tarafı değil. Şimdi bundan sonra üçüncü kişi dedi ki o zaman aşıları ver madem sözleşme varsa. Temsil olunan dedi ki bir dakika, bu sözleşmeyi ben imzalamadım. Bu senin temsilci dediğin kişiyi de ben dedi tanımıyorum. Ya da ben ona imza yetkisi vermedim. Ne olacak şimdi? Bu sözleşme temsil olunanı bağlamaz arkadaşlar. Onun açısından kesin olarak hükümsüzdür. Eğer temsilci yetkili birisi değilse. Peki diğerleri arasında, öbür ikisi arasında bir hüküm doğurur mu? Bakın bu temsilci bu sözleşmeyi kendi adına imzalasaydı o zaman olabilirdi. Yani elinde aşı olmadığı halde bir satış sözleşmesi yapsaydı bakın bu sözleşme hükümsüz olmazdı. Ama ifa edemediği için sorumlu olurdu. Bunları ileride göreceğiz. Ama öyle mi yapmış olayda? Hayır. Sözleşmeyi kendi adına imzalamamış. Sözleşmenin tarafı o değil. O zaman bakın bu sözleşmeyi siliyoruz buradan. Bakın buradan siliyoruz. Ne yapmış çünkü? Kendi adına yapmamış ve o sözleşmenin tarafı değil. Yani sözleşme onu bağlamıyor. Onun açısından da hükümsüz. İyi güzel de arkadaşlar. Bakın şimdi bu üçüncü kişinin kabahati ne? Kabahati var mı? Onu bilmiyoruz. Ona bakacağız. Şimdi üçüncü kişi dedi ki temsilciye. Dedi peki dedi benim zararım ne olacak? O zaman dedi bana tazminat öde. Ne zararı olabilir bu kişinin? Şimdi bakın birkaç gün önce gazetede okudum. Neymiş efendim? Aşı turizmi. 5 yıldızlı otel, buna 1500, 1500, 3000 euro verecekmişsin. Hem 15 gün orada tatil yapacakmışsın. Hem de 2 doz aşı olacakmışsın. Tabi olacak mı olmayacak mı, olursa Türkler de parayı verip yapabilecek mi yoksa turistlere mi olacak sadece? Onları bilmiyorum artık, onların yalancısıyım. Ama örneğimiz bu olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer böyle bir şey olursa bakın neler olur. Bu iş nasıl ilerler? Üçüncü kişi ne yapar? Onunla aşı anlaşması yaptıktan sonra bu sefer gider bir sürü otelle sözleşme yapar. Otellerde giderler, binlerce kişiyle rezervasyon yaparlar. Şimdi bakın herkes neye güveniyor? Bunların arasındaki satış sözleşmesine. Ama aşı yok meydanda. Demin gördük. Bu sözleşmenin yetkisiz temsilciyi bağlıyor. Bir de temsil olunanı bağlıyor. Bakın artık karton bardakta kahve almıyoruz arkadaşlar.
Ticaret hukukunun konusuna girdik. Adamın canına okurlar. Buradan çok büyük zararlar doğar. Peki zarar varsa o zaman tazminat ödenecek. Ama neye göre ödenecek? Bakın şimdi burada ne yok? Kim kimden istiyor? Üçüncü kişi yetkisiz temsilciden tazminat isteyecek ama aralarında ne yok? Bakın sözleşme yok. Var mı? Yok. Bakın şimdi bu sözleşme dışı sorumluluktur. Önümüzdeki ders bunu da göreceğiz. Ama şimdilik şunu bilelim. Sözleşme dışı sorumluluktan bahsettiğimiz her yerde kusur bir unsur olarak çok önemlidir. Burada da zaten 47. maddede onu söylüyor. Tazminat için kusuru söylüyor. Acaba bütün kusur yetkisiz temsilcide mi yoksa üçüncü kişinin bu işte bir kusuru var mı? Kusurlu olan temsilci üçüncü kişiye tazminat öder. Üçüncü kişinin zararını giderir. Ama diyerek devam ediyor. Bu yetkisiz temsilci karşı tarafın bu yetkisizliğini bildiğini veya bilmesi gerektiğini ispat ederse bakın o zaman tazminat ödemez. Yani ne yapıyoruz? Somut olaya bakıyoruz. Bu maddeyi okursunuz buradan. Şimdi biz ne yapalım? Çizgi filme dönelim ve 46. maddedeki özel bir durum var. O durumu görelim. Döndük geri. Bakın şimdi ne olmuştu? Yetkisiz temsilci temsil olunan adına aşı satmıştı. Ama bu sözleşme yetkisiz olduğu için temsil olunana bağlamıyordu. Onun açısından hükümsüz oluyordu. Kendi adına yapmadığı için temsilciyi de bağlamıyordu. Peki üçüncü kişi açısından bakın arkadaşlar o ne yapmış? Bu kişi kendi adına bir sözleşme yapmış. Onunkinde böyle bir sıkıntı yok. Yetki sıkıntısı. Bakın şimdi dolayısıyla üçüncü kişiyi bu sözleşmeyle bir süreliğine daha bağlı kabul ediyoruz. Üçüncü kişi temsil olunana diyecek, soracak ona. Peki diyecek yetkisizmiş temsilci. Orasını anladık ama ortada da bir sözleşme var. Peki sen ne diyorsun bu işe diye soracak. Bakın temsil olunan bunu kabul edebilir belki de. Ki somut olayda yani gerçek hayatta çoğu zaman da kabul edebilirler. Adam aşı satıyor sonuçta. Adamın işi bu. Öbürü de ne yapıyor? Öbürü de para veriyor. Değil mi? Bunların işleri bu. Şimdi bakın eğer temsil olunan kabul ediyorum derse artık bu sakatlık düzelir. Sanki bu temsilci yetkili bir temsilciymiş gibi hukuki sonuç doğurur. Ve bu sözleşme her iki tarafı bağlar. İşte buna ne diyoruz? Bakın icazet ya da onaylama diyoruz. Yani bir şeye olup bittikten sonra izin vermek anlamına gelir. Ama bakın 46. madde diyor ki kime temsil olunana böyle bir talep geldiği zaman ben bir düşüneyim, edeyim vesaire diyerek üçüncü kişiyi meşgul edip oyalama, onu uzun süre bekletme, kabul ediyorsan et, etmiyorsan da etme ve bu cevabını makul bir süre içerisinde ver diyor. Bunu üçüncü kişiye de söylüyor.
Sen de diyor git ona sor ve makul bir süre tayin et. O makul sürede kabul ediyorsa etsin, etmiyorsa da etmesin. Ama süre doldu, cevap vermediyse artık diyor sözleşmeyle bağlı olmaktan kurtulursun ve ne yaparsın? Deminki gördüğümüz şeyi yaparsın. Gidip yetkisiz temsilciden tazminat istersin. Temsil konusu böyle arkadaşlar. 43. madde geri alma dışındaki sona erme hallerini düzenliyor. Onlar da şöyle: temsil olunanın ya da temsilcinin ölümü halinde, gayipliği halinde ikisinden birinin ya da ehliyetini kaybetmesi halinde ya da iflas etmesi ya da tüzel kişiliğini kaybetmesi halinde bu verilen temsil yetkisi de sona erer. 48. madde şirket temsilcileri ve organ temsilciler hakkında, bunlarla ilgili özel hükümler de vardır. Onları ticaret hukukunda göreceğiz. Şimdi de son olarak dolaylı temsili görelim ve artık bitirelim. Buraya kadar gördüklerimiz doğrudan temsil ya da vasıtasız temsildi. Ve temsilde böyle olur zaten. Asıl temsil budur. Peki dolaylı temsil ya da vasıtalı temsil nedir? Bu da günlük hayatta herkesin yaptığı ufak tefek işlerdir. Bakın bunlardan bir tartışma çıkmaz. Ha ama ticaret hukukunda çok önemli dolaylı temsil halleri de vardır. Ama onlar hakkında zaten bakın nerede? Türk Ticaret Kanunu'nda burada özel hükümler vardır. O zaman da borçlar kanunu ile bizim işimiz yok. Onlar da orada düzenlenir. Ama kısaca ne olduğunu görelim, söyleyelim. Bunun ne farkı var öbüründen? Yani dolaylı temsilin deminki temsilden ne farkı var? Şimdi bakın, diyelim ki arkadaşınız kahve almaya gidiyor. Bir tane de bana al dediniz. Ona yetki verdiniz. Şimdi bu arkadaşınız ne yapar? İçeri gidip de bu kahveyi kendime alıyorum. Bunu da kankam için aldım. İşte bu da yetki belgem der mi? Bunu demez. Hiç kimse böyle bir şey yapmaz. Bakın bu satış sözleşmesi deminkinden farklı olarak üçüncü kişiyle temsilci arasında kuruldu. Yani o ona kahve verecek, o da ona para verecek. Kurulan bu sözleşme ayrıca ifa edilecek. Bakın farkı bu deminkinden. Sonra ne olur peki? Arkadaşın getirir o kahveyi sana verir. Sen de ona parasını verirsin. Peki bu yaptığınız ikinci işleme ne denir? Devir işlemi. Demin senin için yaptığı o sözleşmeden doğan hakları ve borçları sana devreder. Mesele budur. Dolaylı temsil işte böyle olur. Peki buna ne derler? Bunu ders kitaplarında görürsünüz. Kendi adına ama başkası hesabına temsil derler. Deminki nasıldı peki doğrudan temsil? Ona da başkası adına ve başkası hesabına temsil derler. Bunu da kitaplarda bu şekilde görürseniz nedir diye şaşırmayın. Evet, bugünkü dersimiz de böyleydi. Peki madem ki sorunuz yok, o halde hoşça kalın.